Herkese merhabalar. Derişimle ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz. İki tane kabımız var. Kabın birinde %20'lik sodyum klorür çözeltisi 400 gram. İkinci kabımızda da %30'luk sodyum klorür çözeltisi 200 gram. Bu bir ve ikinci kaplardaki çözelti üçüncü bir kapla karıştırılıyor. Ayrıca 100 sorumuzda ne diyor? 100 gram da su ilave edeceğiz. Şöyle bir üçüncü kabımız var. Bu üçüncü kaptaki sodyum klorürün yüzdesini bize soruyor. Bizim bir formülümüz vardı hatırlarsak. M1Y1 artı M2Y2 artı M3Y3 yüzdesi eşittir M son çarpı Y son. Yazalım birlikte. M1 ne kadardı? 400 gram ve %20 artı, ters yazdım, <laughs> %30 çarpı 200 gram artı 0 diyorum suyu çünkü toplama ilave edeceğim. Yüzdesi 0. M son toplam ne kadardır? 400 gram bu, 200 gram bu, 400 artı 200 artı bir de 100 gram su ekleniyormuş. Bir de 100 gram su ekleyelim. Çarpı Y son. Buradan matematiksel işlemimizi yaparsak Y son buradan kaç buluyoruz? %20 olarak buluyoruz. Soruyu tekrarlıyorum. Sorumuzda iki tane kap var. Birincisi %20'lik sodyum klorürü 400 gram. İkincisi %30'luk sodyum klorürü 200 gram. Üçüncü bir kapta bu ikisini karıştırıyoruz. Bir de ayrıca 100 gram su ilave ediyoruz. Burada son çözeltideki sodyum klorürün yüzdesini soruyor bize, ne kadardır diye. Formülümüzden yazdık. M1Y1 artı M2Y2 artı M3Y3. Buradaki M3Y3 su ilavesi. Sudaki zaten yüzdesi yok. Yüzdeliği yok. O suyu sona ilave edeceğiz. Buradaki M sonda 400 gram birinci çözelti, 200 gram ikinci çözelti, üçüncü olarak da 100 gram su ekleniyor. Ekledik. Buradan Y sonu %20 olarak buluyoruz. Herkese çok sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.